6 Nisan 1975. Bekardım. San Antonio Caddesi'nde yürüyordum.
Mümkün olduğunca kesin olmaya çalış. Tamam mı? Önemli. Net.
Bir kadın daha ne kadarına dayanabilirdi? Öbür kadından daha fazlasına mı? Vücudundan elektrik akımı geçirilince ölüm organları kırılır mı? Bu sayede doruğa varır mı? Artık o sizin avucunuzdadır. Kurduğunuz tüm düşleri ona yapabilirsiniz.
Şimdi biz sadece 3 kişilik bir ekip değiliz tabii. Dev bir kadromuz var. Işıkta Baran Uysal ve ses efekte Mert Kaya, kostüm, dekor, çevre düzeninde Aslan Işık, Ahmet Cengiz, yönetmen yardımcılarımız Aslan Şenkul, Burcu Bulut ve yönetmenimiz Haluk Işık. Tabii biz 3 kişi bu işi yapamazdık. Bizim müdürlerimiz var. Müdürümüz bir tane mi var orada?
Yok.
Sergen Bey yok mu?
Öbürü de orada.
He, öbürü de orada mı?
Sergen Bey.
Evet, Sergen saklanıyor galiba. Müdürlerimizi bir sahneye çağıralım çünkü onlar olmasa
Hep beraber.
Misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz tabii muhtarımızın eşliğinde. Muhtarımız, siz de sahneye alalım mı? Ali Bey.
Evet arkadaşlar, oyuncularımız, sanatçılarımız ve Türkiye Cumhuriyeti
Ve yönetmenimiz Haluk Işık'ı da davet edelim.
Bademler Köyü'nün muhtarı. Yönetmenimiz.
Beğendiniz mi?
10 üzerinden 12 puan.
Hepiniz hoş geldiniz. 91 yıllık Bademler'deki tiyatro serüveninin 91. yılında huzurlarınızda Kültür Sanat Derneğimize ve tiyatro ekibimize tebrik ediyor ve kutluyorum.
Tebrikler.
91 yıldır bu köyümüzde emeği geçen, rahmetli olan veya yaşayan herkesi bir daha kutluyoruz. Ölmüşlerimize rahmetle anıyoruz. Emeği geçenlere huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Amin.
Evet arkadaşlar, 91 yıldır devam eden kültür, sanat, tiyatro, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Tiyatrosu'nun önce kurulan köy tiyatrosu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yönetmenler ve yazarlar sadece sahnede konuşur ama izninizle bir iki söz edeceğim. Bugün 5 Mayıs ve yarın sabah dünya demokrasi tarihinin en büyük utançlarından biri yıllar önce yaşanmıştı. Onu anacağız. İnsan haklarının, emeğin, yurtseverliğin savunulması hiçbir zaman kolay olmadı. Biz bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşları sayesinde başarmış bir ulusuz. Ama bu ulus ve Atatürk'ün çizdiği bu doğrultuyu kaybedenler yıllar önce Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ı katlettiler. Bu oyun bu gece hem onların hem de onların şahsında yeryüzündeki bütün demokrasi, emek ve insan hakları savunucularının anısına oynanmıştır.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ve sevgili yoldaşlar, Bademler Köy Tiyatrosu parçası olmaktan onur duyuyor'daki aydınlanma mücadelesinin, bilimin, çağdaşlığın, yurtseverliğin en önemli göstergelerinden biridir. Gerçekten kendimizi övmek adına değil, pamuklar içinde sarılması, korunması gereken bir kültürel, sosyal sorumluluk projesidir. Biz bunu yaşatıyoruz sizler sayesinde ama sizler hepiniz bilin ki bu tiyatronun, bu kültürün, bu duruşun birer elçisisiniz.
Çok güzel, tebrikler.
Lütfen gittiğiniz her yerde çoğalmanızı sağlayın. Olur mu?
Evet arkadaşlar, oyunumuz çok güzel bitti. Gerçekten oyunumuza ters köşe oldum. Normalde eşinin deli olduğuna inanıyordum ama sonuçta gerçekten haklıymış. Herkesi ailece tiyatrolara bekliyoruz. Ne olur bizi yönetenler, artı ilgili kurumlar, ne olur tiyatroya, sinemaya, kültüre, sanata, müziğe ve festivale daha çok değer verin. Teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Bademler Köyü çok büyük bir başarısı var. 2012 yılında Türkiye'nin en güzel köyü seçilen bir köy efendim. Köyümüzde tiyatrosu olan, müzesi olan, kütüphanesi olan belki Türkiye'de tek bir köyümüz efendim. Nerede bu? Ege'nin incisi olan İzmir ilimizin Urla ilçesinde Bademler Köyü'nde efendim. Türkiye'nin en temiz köyü. Bunun yanında Türkiye Cumhuriyeti Çevre Bakanlığı birinciliğin ödülü olarak bir tane çöp toplama aracı hediye etmişler. Gerçekten burada emeğe geçen önce muhtarlarımız ve köyün halkımıza, herkese sonsuz teşekkürler. Gerçekten köyümüz tertemiz tertemiz ve diğer köylerinde, mahallelerimize, sokaklarımızda, parklarımızda böyle tertemiz olması istiyoruz. Burada emeğe geçen Türkiye Cumhuriyeti Bademler Köyü'ne, çalışana, emeğine geçen tüm halkımıza teşekkür ederiz. Tekrar Bademler Köyü'ne herkesi bekliyoruz. Herkesin rahatça nefes alacağı nadir köylerden biri.